Bir de e, Güneydoğu'da devam eden operasyonlar var. Şimdi İdil'de daha çok yoğunlaştı.
Evet.
Sur'da da bitmek üzere olduğunu anlıyoruz. Cizre'de yine e, Mardin, Nusaybin'de pek çok noktada yapılan operasyonlar var.
Evet.
yedi aydır farklı bir strateji yürüttü terör örgütü. E, bu noktaya gelmesinden ne etkili oldu? Yani yine Rusya'nın bu bölgedeki İran'la birlikte bu hayalinin bir uzantısı mı, bir sonucunu mu görüyoruz? Yani bir ortaklaşa bir hareket mi var burada?
Şimdi şöyle, mutlaka yani açıklamalarda da onu görüyoruz zaten. Ama e, onun öncesinde biz buraya nereden geldik, nasıl bu o, noktaya geldiği de ifade etmek lazım. Biliyorsunuz bizim e, bölgeyle ilgili olarak e, Kürt meselesi bağlamında e, dillendirilen, e, bundan önceki o statikocu e, ve koalisyon iktidarlarının asla cesaret edip e, ele alamadığı bir meseleyi, temel bir meseleyi, çünkü bizim Büyük Türkiye hayalimiz var hı hı. Ve o Büyük Türkiye hayalini yakalama konusunda da bu terör belasını ve bu ülkenin kendi iç dinamikleriyle ilgili sorunlarını aşma e, amacımız var. Bunu çözersek o hayalimizi yakalama noktasında bir badireyi daha aşmış olacağız. Biz Kürt kardeşlerimizin sorunlarıyla ilgili devraldığımız Türkiye'de bırakın e, Kürtçenin konuşulmasını, Kürt etnik aidiyetinin tanımlamasının bile yasak olduğu bir süreçten devralarak bugünkü noktaya getirdik. Yani bu ülkenin bölgedeki dağlarında insanlar e, hiçbir şekilde işte köylerin yakılıp yıkıldığı, mezraların terk edildiği, göçlerin olduğu, e, işkencelerin yapıldığı e, alanlardan biz dağlarında yeniden insanların piknik yapabildiği, halay çekebildiği, acı zılgıtlarının yerini sevinç zılgıtlarının aldığı bir atmosfere taşıdık. Ama ne oldu? İşte o bahsettiğimiz uluslararası güçler Türkiye'yi diz çöktürtemedikleri Türkiye'yi pek çok denemeye rağmen, ki en barizi Gezi'dir bunlardan bir tanesinin, e, bu sefer terörle sonuç almaya dönük ve sadece P K K terörüyle ilgili de değil, D H K P C'sinden M L K P'sine bütün terör örgütlerini ortak seferber ettiği bir operasyonu başlattılar. Bu operasyon e, bölgede sizin de ifade ettiğiniz gibi işte Cizre'de, Sur'da, Silopi'de, İdil'de e, ve benzer ilçelerde çukur e, kazıp onun arkasında e, gençleri, çocukları e, siper olarak kullanan, e, daha arkasında farklı istihbarat örgütleri ve ülkelerden geldikleri de ifade edilen teröristlerin konuşlandığı e, açık ve aleni bir şekilde bir e, çatışma, iç savaş, bunu şehirlere kadar, metropollere kadar yayma stratejisi var. Devlet Bütün devletler e, böyledir. Böyle bir operasyona karşı olması gereken refleksi gösterdi ve terörü o, o topraklardan, o hendeklerden söküp atma anlamında kararlı, uyum içerisinde bir mücadele veriyor.
Burada